Beyatür Rıdvan'a katılan sahabilerden Ebu Hubeyre Aiz İbni Amr el-Müzeni, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre bir gün Ebu Sufyan, Salman-ı Farisi, Süheyb-i Rumi, Bilal-i Habeşi'nin bulunduğu bir grup Müslümanın yanından geçti. Onu gören bu zayıf ve fakir Müslümanlar, Allah'ın kılıçları Allah düşmanlarından hakkını alamamıştır dediler. Bunu duyan Ebu Bekir, Allah ondan razı olsun, bu sözü Kureyş'in büyüğüne ve efendisine mi söylüyorsunuz dedi. Sonra da Resulullah'ın yanına vararak olayı anlattı. O zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ebu Bekir, bu sözünle belki de onları gücendirdin. Eğer onları gücendirdiysen Rabbini de gücendirmiş ve gazabını çekmiş oldun buyurdu. Hazreti Ebu Bekir hemen o yoksul Müslümanların yanına gelerek, kardeşlerim sizi gücendirip kırdım mı diye sordu. Kardeşlerim sizi gücendirip kırdım mı diye sordu. Onlar da hayır, bizi gücendirmedin. Allah seni bağışlasın ey kardeşimiz dediler.